أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك.
Allah la ilahe illallah.
في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Allah!
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
İnfitar Suresi. Rahmeti Sonsuz merhameti sınırsız Allah'ın adıyla. Gök yarıldığı, yıldızlar parçalanıp dağıldığı, denizler kaynayıp birbirine karıştığı, kabirlerin içi dışına çıkarıldığı zaman, herkes dünyada yaptığı ve yapması gerektiği halde yapmadığı her şeyi anlayacaktır. Ey kafir insan! Neydi seni cömert Rabbin hakkında aldatan? O değil mi seni yaratan? O değil mi seni şekillendirip tüm uzuvları yerli yerinde bir insan haline sokan? O değil mi sana dilediği en güzel şekli veren? Ama ne yazık ki siz kafirler şükretmek yerine nankörlük ediyorsunuz. Üstelik hesap gününü de yalan sayıyorsunuz. Halbuki yanı başınızda sizi her an takip eden melekler var. Onlar yaptığınız her şeyi bilen ve kayda geçiren çok değerli meleklerdir. Bilin ki Allah'a layıkınca itaat ve ibadet eden hayırlı kullar ahirette nimetlerle dolu cennette olacaklar. Allah'a isyanda direnenler ise yalan saydıkları o hesap gününde cehennemi boylayacak ve oradan asla çıkamayacaklar. Ey Peygamber! Sen hesap gününün nasıl bir gün olduğunu bilir misin? Evet, o hesap günü nasıl bir gündür bilir misin? Hesap günü kimsenin kimseye zerre kadar bile faydasının dokunmayacağı bir gündür. O gün mutlak hüküm ve hükümranlık Allah'ındır. Tîn Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun İsa'nın vahyine, vahye mazhar olduğu İncir Dağı'na ve Zeytin Dağı'na. Andolsun Musa'nın vah, vahye mazhar olduğu Sina Dağı'na. Andolsun Muhammed'in vahye mazhar olduğu sallallahu aleyhi ve sellem bu güvenli Mekke şehrine ki biz insanı en güzel şekilde yarattık. Sonra onu çok sefil, aciz bir hale getirdik. Buna mukabil iman edip imanlarına yaraşır güzellikte işler yapanlar için bitmez tükenmez bir mükafat hazırladık. Ey kafir insan! Bütün bunlara rağmen ölümden sonra diriliş ve hesap günü gerçeğini asılsız saymanın manası nedir? Seni hesaba çekip en adil hükmü verecek olan Allah değil midir? Azim olan Allah doğru söyledi. El Fatiha.
Kıymetli kardeşlerim, bugün güzel sesiyle ezan-ı Muhammedi ve müezzinliği yapan değerli hocamız, ülkemizin seçkin hafızlarından, mevlid hanlarından olan, televizyonlarda çok izlediğiniz Aziz Hardan hocamızı camimizde ağırladık. Allah kendilerinden razı olsun. Cenab-ı Hak seslerine, vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Rabbim inşallah sayılarımızı artırsın. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. El Fatiha.